En ucuz teknolojinin adresi İncehesap'ın katkılarıyla Shit Show başlıyor.
Yeah. Check it out, yeah. Alright them shit show, shit show. Oh, shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doy. Shit show, shit show. Wow, shit show. İzle sen de kahkahaya doy bebeğim. Oh yeah, check it, check it, check it. Oh, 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 shit show bebeğim. Oh yeah, işte geldi. Oh, oh. Bakın, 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 bakın.
Bugünün reçetesi neymiş de merak ettiniz. Öncelikle bekarlara sesleniyorum. Chat sizden not alın, tamam mı? Bekarların tüm kısmetini şu anda açtım. Açtım. Bak bu sizin kısmetiniz. Açtım. Şu an karşı cinsten mi hoşlanıyorsun? Ya da kendi cinsin. Ya da at. Attan hoşlanma çok ayıp. Diyelim ki gördü seni hemen, bak böyle gördü. Ha, ne patlattı? O kadar hemen azdı. Hemen başlayalım şimdi.
Yes, excellent. I haven't had this much fun in ages.
Atam siz bakmayın o tarafa atam. Öbür tarafa dönün atam. Lütfen rica ediyorum. Heh, teşekkür ederim. <laughs> O neydi ya? Hadi bakalım abla, erkekler hakkında bir şeyler mi söyleyeceksin? Bakalım.
Sevimli kızsın ya. Keşke sevgili olsak.
Yok.
Aynen. Aynen. Güneş burcum koç. Yükselenim terazi. Ay burcum kova. Venüsüm koç. Alagavat bir insanım. Çoğu arkadaşım erkek. Sabahlarım. Alkoliyim. Aşık olmam, takıntı yaparım. Elde edersem bırakırım. Toksik ilişki severim ama beni yorduğu için uzak dururum.
O kadar yoruldum ki ayrılmak istedim kızdan. Bir kızı tanımıyorum.
Çünkü egom buna izin vermez. Kendime karıştırtmam ama karışırım. Flörtözüm zannedebilirsin ama canım sıkıldığı için sokaktaki köpeğe bile yavşayan bir insanım.
What the fuck? Bu kızdan olur mu abi? Olur mu abi? Bıktım sizden ya. Heh.
Peki ben bu kadar kötü bir insanım. Sorsanız arkadaşlar, neden spiral ke çıkartmış ki çocukları olmuş ki?
Allah Allah ke, la havle ke, ve la kuvvet ke. Ay.
Gelir de beni
Bu gerçek değildir ya. Sahte, yani geçici dövme.
demiştin. Ben seni unutabilirim.
Özür diliyor Melis'ten. Kullanıcı adını Melis'in Reşit'i yapmış. Barışmamışlar mıydı kızım? Allah Allah. Yalan mıydı? Ya bu artık bu proje arkadaşlar. Bu senaryo artık. Gündemde kalmak için bokunu çıkardılar değil mi? Anlaşmalı bu. Dışarıdan kısmetse olur çeviriyorlar. İntikam için barışmış. Tamam tamam. Bu senaryo artık. Tamam tamam kuruk artık. Tamam. Tiksindim. Yani zaten bu adamın suratını da görmek istemiyorum artık. Hadi abicim ya. Rastgele bir taksiye binsem görüyorum zaten. Geç hadi.
Abla sen mal mısın? Evet, ben onun malıyım. Ben kocamın malıyım. Kocam ne isterse bana yapabilir.
İşte bu ya. İşte bu ya. Nasıl, triggerlandınız mı? Yani tercih mi? Utanmıyorsunuz. Burada bir erkek çıksa ve dese ki ben onun malıyım, ben sevdiğim kadının malıyım, ben onun her istediğini yaparım dese hemen dersiniz ki vay be kral hevalike memo oşe yandım dile dile demeye başlarsınız burada.
Geliyor. Hanımla beraber izliyoruz.
İkiyüzlüsünüz kadınlar. Artık yok kadınları korumak burada, Dark Eren var. Yeter artık erkeklere çektirdiğiniz. Ya bunu gördüm. Siz de görün diye aldım. Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz ya? Bakın çok param var. Elimi şampanya ile yıkatıyorum. Ne kadar kendinize saygınız yok be. Yıkatıyor kendini şampanyayla, bir de twerk yapıyor şampanya. Ve böyle elini yıkatıyor. Ha geldi ya. <laughs> Cidden yemez inşallah bakın.
Tanıdım seni kalçandan. Patlat beni pat pat pat. Kapı çaldı tak tak tak. Selamun aleyküm Utsu. Aleykümselam. Salla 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 salla.
<laughs> Yine yedi ya. Ne yapıyor ediyor yiyor, helal olsun. Tebrik ederiz. Çalıyor ama yiyor kardeşim. Firavun geldi. <laughs> Tutankamon'un laneti. Ay. Ama sırtından vurdun.
Neden kaçıyorsun?
Ben birisini öldürdüm ya.
Peki ben sana şans daha vereceğim. Bakalım doğru yolu bulacak mısın?
Tamam iyi olur ya.
Niye?
Beni geçmişe gönder.
Sen polis misin?
Hatalarımı düzeltmeye gideceğim.
Peki gidebilirsin.
Milo. Tamam gidebilirsin.
<laughs> Ölüşü gel. Ne gitti ya, çok iyi. Çok iyi sahne. Ah be, Musa ve Firavun'un gerçek hikayesi. Geldi bu adam benim Dedoli. 8 köşe TikTok'uyla aldığı oylarla. Oo.
Mayıs akşamında ne yapacağınızı şimdiden iyi düşünün. Artık kamyonet kasasında gezerek kutlama mı yaparsınız?
Demokrat dedem geldi.
He, yakalıyor.
Yoksa hoparlörden son ses şarkılar açıp dans mı edersiniz?
He.
Orası size kalmış. Size söz veriyorum.
He.
Güzel ülkemize yine baharlar gelecek ve 14 Mayıs akşamında bu başarımızı hep beraber kutlayacağız. Hadi bakalım.
He.
Aldım verdim, kabul ettim.
Götten yedim. Aley. <laughs> Aldım verdim, içimde gezdirdim. Çok iyi. Bunun benim versiyonunu da söyleseniz sevgili Cumhurbaşkanım çok iyi. Benim versiyonum çok daha iyi. Geldi. Ya şunun kursu nerede bulun bana artık ya. PFR ile cinsel sorunların çözüm anı. Ha bir de Türkiye burası. Nasıl böyle böyle yapabilirsin ya? Elinde hiçbir şey yok senin ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Mucit. Sihirbaz ya bunlar, büyücü ya. Jedi eğitimi ya bu.
Ben sizden çok etkilendim. Çok yakışıklısınız.
Yok lan. Çok yakışıklı. Beyler Kürtse Kürt olur.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Ama bak arkamda benden daha yakışıklı dayım var.
Ben diyor.
Kendisi benden küçük. Aynı zamanda halamın oğlunun teyzesinin kızı. Eğer sen benden gerçekten etkilendiysen lise diyecekti.
<laughs> Her seferinde her videoda daha da uzuyor o kısım ya.
Arkana dönüp bakmazdın.
Ha, gerçekten çok yakışıklıymışsınız.
Aa, devamı.
Bak orada biri vardır. O benim kardeşimin halamın kızı mıydı? Şey bizim çok kalabalık olduğu için o benden daha yakışıklı.
Çok iyi ya. Müthiş. İşte böyle parodi yapılır. Çok iyi. Tövbeler olsun. Bu ne lan? Doffee chatte mi Doffee? Doffee bak senlik bir şey geldi abim bak ağzına layık. Geldi geldi bak.
Bebeğim bu terlik. Bu da tam senlik.
<laughs> Bununla az önceki kızı tanıştıralım ya ne olur. Oh be Duru biraz kalite ya. Artık tanıyorum ya. Günaydın bebite. Hadi bakalım.
Günaydın. Bu sabah 8.30'da uyandım. Ben yatağı toplarken Sushi hiç oralı olmadı.
Oh.
Ben de onunla birlikte topladım.
Hiç de öyle yapmaz.
Sonra cilt bakımlarımı yapıp üst kata kendime yulaf kasesi hazırlamaya çıktım.
Aa sushi içeride kaldı. Ha.
Çocuklara da mamalarını verdikten sonra bulaşıkları yıkadım.
Hadi bakalım.
Markete içecek bir şeyler almaya çıkacağım.
Çocukları.
Çıkmadan kettle'ı da temizleyeyim dedim.
Ha.
O
İyi yayınlar
Ha.
sırada Sushi'nin rafta mahsur kaldığını fark ettim.
Eren bebeği.
Daha önce bu raftan inmeye çalışırken o üstteki kavanozun diğer tekini kırmıştı.
Ha. Ay.
Geriye kalanı da kırmasın diye onu ben indirdim ve oje sürüp
Nasıl çıktı lan oraya peki hiçbir şey dağıtmadan? Sanki oraya konmuş gibi duruyor kedi ama <laughs> neyse. Yani şunları falan hiç dağıtmadan nasıl oraya tam oturdu? Neyse. <laughs> Bazı kediler kaydı.
evden çıkacağım. Bugün hava çok güzel, hatta montsuz dolaştım. Dimes'in bu karpuz çilek içeceğini aldım. Ferahlamak için bir bardak içeceğim.
Nasıl yerleştirdi ama? Nasıl yerleştirdi ama? Aa, devam da ediyor. Çat çat koyuyor bak. Aa, şıkır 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 şıkır.
Şimdi bugün yapmam gereken şeyleri günlük planlayıcıma işleyeceğim.
Ha. Ha. Bunlar benim çeyreğim kadar etkileşimi olan insanlar. Markalar yağdırıyor. Ben kendi paramla projeksiyon alıyorum. Diyorum ki arkadaşlar iademi kabul ederler değil mi? Amına koyayım, milletin bana bedava göndermesi lazım bunu. Ben başka bir yerin yayıncısı mıyım ya? Al 1200 izleniyorum, bana da bir şey artık. Kendi paramla alıyorum, bir de diyorum ki mağdur olmayalım.
Allah Allah. Neyse özür diliyorum. Sakinleştim şimdi. Jilet kızmasın. Neydi? Jilet miydi adı? <laughs> Kedinin. Sushi kızma.
İçeceğimi bitirmeden sushi rafa tekrar çıkmıştı. Onu yine indirdim ve şimdi yoga yapıyorum. Yogam bittikten sonra da kendime buzlu bir kahve hazırladım. Kahvem biter bitmez robot süpürgeyi çalıştırdım.
O nerenin kahvesi?
Şimdi marketten aldıklarımı yerleştireceğim.
Aa, nam nam. Aa, niye su dök?
Öncesinde birazcık tezgahı temizledim.
Yani ben hayatımda bu kadar saçma bir tezgah temizleme yöntemi görmedim cam sileceğiyle. Bez, ıslak bezle silersin onun. Su döküp Allah Allah.
Yerleştirdikten sonra karnım acıkmaya başladı. Akşam yemeği olarak basmati pirincin
Karnın acıktıysa yemek ye kızım. Basmati pirinci. Basmati pirinci nedir? Nişasta oranı az pirinç. Neden amına koyayım? Affedersiniz küfrettiğim için ama neden ya? Ya ben kahvaltıda Domino's yiyorum. Hadi tamam ben kötü biriyim. Beni geç. Ben azmışım. Ama yani pirincin de böyle hani oğlum bir sipariş veriyorlar Starbucks'ta önümde. Yani benim en ona yakın olduğum yer Starbucks'a gitmem ve kasada onun arkasında durmam zaten. Laktozsuz verendi geldi, ben de gitti gitti geldi. Yani kasadaki bile bilmiyor ne dediğini artık. O anlamıyor yani. Hani Starbucks'ı bulan adamdan bile daha detaylı. Şunu şunu şunu. Ne kaldı lan içinde zaten?
da köfte yapmaya karar verdim. Bugünlük bu kadar. Çok çok
Aa, sağlıksız oldu ama. Şimdi oldu mu yani pirinci laktozsuz yaptı. Orada Heinz mayonez var, köfte var. Pardon, pirinci laktozsuz yapmadı. <laughs> Pirinci karbonhidratsız yaptı. Ne oldu şimdi Duru? Duru bence o kadar sağlıklı yaşamıyor. Yalan söylüyor size arkadaşlar. Kusura bakma, Duru'yu ifşalıyorum. İfşalıyorum. Duru geçen de gördük sosis pişiriyordu, sucuk pişiriyordu. Size böyle işte gevgevli berber biçiyorum şimdi deyip alttan böyle pastırma gömüyor bence. Yalan mı lan? Susun ha. Gördünüz mü? Türkiye burası. Ah be ah. Ah be İlkan'ım. Ah be İlkan. Keşke manitam da ben böyle gezdirse.
Pantula patladım.
Bu müthiş bir aile bak. Niye herkes bu kadar gergin? Özellikle gelin niye bu kadar gergin? Bu kim? Damadın kucağında oturuyor. Hiçbir fikrim yok. Gelin niye bu kadar üzgün? Bu saçta ne var? Bu kim? Bu müzik ne? Oğlum böyle hayatlar da var işte. Allah Allah. Kucaktaki kim? Baldız mı? Yok değildir. O senin fantezin. Sen hiç Müge Anlı izlemiyorsun. İzlemiyorum ya. İzlemiyorum da Anadolu irfanı böyle bir şey mi? Ya abi orada niye biliyor musun? Orada işte yabancıyla seks yapmak zina ve günah diye. Hep... <laughs> Neyse tamam.
Neymiş? Kızların gücünü hafife alıyorsunuz ha? Bunları kızlar kıramazmış ha?
Yok canım.
Hepsini birlikte kızlar kıramazmış.
Kıramaz. Kıramaz.
Bunu yapabilsem bile yapmayacağım ki. Çünkü bunlara ihtiyacı olan o kadar çocuk var ki.
Ah be.
Nasıl twist? Nasıl duyar ama? Yollarına gül dekerim dedi Engin Polat ve yaptığı eşi Dilan Polat'a. ChatGPT mi çevirdi abi? Bu ne demek öyle? Nasıl Türkçe lan?
Engin Bey'den size sürpriz.
Para nasıl insanlarda ya? Nasıl bir görgüsüzlük bu ya? Bu romantik mi oğlum? Yani vinçle, buldozerle şey atıyor üstüne, gül atıyor. Bunun nesi romantik lan? Estetik de değil hakikaten. Oha, hepsi mücevher mi onların? Oğlum adamın sadece hediyeye ayırdığı bütçe bu ha. Nasıl para var siz düşünün artık. Adam kadına mücevher dükkanı açtı. Ya dükkandaki her şey senin değil sonuçta. Ama bunların belli ki. O benim olacak, tamam mı? Senin kocanı...
Benim kocamı istemeyin. İnsan mı bitti? O benim kocam.
İstiyorum, azıyorum kocam. Kocana şevkleniyor.
Karısının kocası. Kocasının karısı.
TikTok'ta akım çıktı, Engin gibi koca istiyoruz diye. Ha, bu gül döken değil mi? Bunlar onlar değil mi?
Bir bütünüz.
Hayır, ben üçümüz bir bütünüz, ben de varım.
Ayrılsak yaşayamayız biz. Biz bir bütünüz.
Yok ya.
Bak geldi. Onun arabasının sesi.
Aklı çıkıyor. Aklı çıkıyor, aklı kocası gidecek elden diye. Aklı çıkıyor şimdi.
Arabasının sesini, tekerlek sesini tanıyorum ben kocamın.
Çünkü eviniz müstakil ve evinizin önüne gelecek araba bir tane olabilir. <laughs> Allah Allah.
Tekerleğinin sesini tanıyorum. Geldi mi? Bak geldi. Hadi mutluluklar dileyeceksin. Güzellikler dileyeceksin. Başka hayaller kuracaksın.
Hayır, benim olacak o koca.
Tamam mı?
Hayır.
Tamam mı? Bir daha yapmayacaksın. Tamam mı? Tamam. Hadi.
Ne diyorsun ablam?
Çok güzelsin. Keşke seninle sevgili olsam. <laughs> Pipim var.
Ne var yani, pipisi olanların sevgilisi olamaz mı? Benim var. <laughs> Tokuştururuz. Işın kılıcı savaşı.
Boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, take it, take it, love it. Come here, rude boy, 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 boy.
Geldi, aldı. Hop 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 hop. Salla bir daha salla.